Bakın bununla günaydın diyelim biz size. Aşkım sen hoş geldin. Bir tanem. Aman annesini istiyor. Bak bak annesi de onu gördün mü? Bağırıyor bak. Paçalı mı?
Değil.
Hiçbir şey yok. Bildiğin siyah tavuk. Evet. <laughs> Gözünün orada da bir sarı renk var değil mi? Aşkım sen hoş geldin aşkım. Annesinin gülü mü geldi, annesinin gülü mü? Evet, ötekilerde bir şey var mı? Bu arada makinedekilerimiz kurumuş. Su koymayı unutmuş Ufuk. Onu söyleyeyim. Onları da bilmiyorum. Baktık da kurumuşlar, hep çıkmadılar. Yani oldu ama makinenin suyunu koymadığı için. Makine derken yaptığı kovada suyu unutmuş. Onlar da içlerinde kurumuş. Ufuk bakmamıştır. Ya vallahi çalışıyorduk, geldik. Suyu şey olmuş. Çok sıcaktı. Annesine bak, onu şey yapıyor. Bakın yavrusunu bize göstermiyor. Onu saklıyor. Kızıyor bize. Aman. Kız sen dağdan geldin. Bağdakini mi kovuyorsun kız? Bağa bak. Bak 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 bak. Sen bir kere sanal anne oluyorsun. Yumurta başkasının. Baba ama var ya, iyi annelik yapıyor. Bak. Bak bunlara o zaman üvey anne deniyor değil mi? Ha?
Ne?
Ve işte başkasının civcivini alıyor. Yani hani başkaları var.
Akşamki civcivleri, akşamki civcivleri üvey annelik yapacak o. Alacağımız civcivleri.
Bakalım. Evet. Bakalım inşallah ötekiler çıkar. Çoğu içinde herhalde şey olmuş. Bilmiyorum. Neyse buraların temizlenmesi lazım. Mahvetmişsin burayı. Çabuk bugün şey yap da. Çıkar hadi yavrum. Hadi kızım benim. Kara kızım, kara kızım. Şimdilik bir tane çıktı, yerlerine getirdik. Var ama yumurta kırmış. İnşallah böyle hem göstersin. Dediğim gibi makine Ufuk'un yaptıklarının suyu koymadığı için içinde kurumuş civcivler, yazık oldu ya. Onda da vardı. Olsun artık ne kadar çıkarsa. Bundakilerin de tam çıkmak üzereyken ayağında ezmiş değil mi Ufuk civcivleri?
Aynen.
Yumurtaları ezmiş. Yani çoğunu da ezmiş yavruların yumurtanın içinde. <laughs> Allah'ım bu da bununla. Ufuk yemek istemiyor herhalde. Götür annesiyle koy. Bak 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 annesine bak. Allah'ım seni veren şu. İçeri giremiyorum çünkü kızıyor bize. Bakın yavrusunu almadan gitmiyor. Heh, Ufuk yerine yatır onu. Ay annesinin koynuna gir. Kız o senin gerçek anan değil. Ben sana söyleyeyim.
Üvey anası.
Getir koy anne. Baba, Ufuk onu. Bak bak şunu bak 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 bak. Yumurtayı kırar, dikkat et kırarsın. Ha, ilk önce ya bak bak annesi için bağırıyor. Bak bak.
Elin nerede? Bakın bu da çıkmak üzere sarı renkte. Bakın koyu ufuk. Evet, biz bugün hep böyle işte tavuğun civcivi çıkıyor. Tavuğun civcivlerimiz çıkıyor. Ondan sonra bahçedeki fasulyelerin çomaklarını yapıyoruz. Domateslerin. Böyle de kivimizin yapraklarını falan yiyor. Baksanıza tavuklar, onun için yukarıya ediyoruz. Maşallah kivi çok güzel vermiş. Buraları hep temizledik. Yani ne kadar temizlesen tavuğun yeri işte, yapacak bir şey yok. Kız keseyim mi seni ördek? Yumurtlamıyorsan. Kız. Bana bak. Kız. Hay maşallah oğluma. Oğluma diyeceğim de tohumları olmadı çoğu civcivin yumurtasının. Çiçekleri kırma aşkım. Aha oradan aslında evet takabilirsin. Ucunu Ufuk. Ucunu götür Ufuk. Canım bak Ufuk. Ufuk. Bu ucu arkaya götürebilirsin Ufuk. Bu ucu arkaya.
Bakacağım aşkım. Oraya mı götüreyim, böyle mi götüreyim?
Tavuk izin vermiyor civcivlere bakmamıza. Var, gideceğiz şimdi, birkaç tane daha alacağım. Canlarım benim bak. Seni görüyorlar bak televizyonda şeyde. Oğlum YouTube'da. Evet. Sarı kızım, sarı kızım, nerede kaldın kara kızım? Yani kivileri hallettik ya. Bakın çiçekler vermişler de. Bu salaklar da tövbe tövbe beni sinir ediyor. Bak. Yiyorlar. Ufuk. Böyle. Bir şey var. Gelin gelin. Yeni yediniz. Gene mi yiyeceksiniz? Aman bunlar ne aç? Siz yem kaç lira biliyor musunuz mu? Heh, bu şekilde görüntümüz. Güvercinler ne halde bu? Ha? Ya horoz vurur diye korkuyorum, gidemiyorum. Bir tane de burada var. Bunu çıkarmıyoruz. Bu çok küçük, paçalı bir böyle.
Evet, şimdi salatamızın şeyini yapıyoruz. Bakın uzamış yerde. Bunlar şimdi bağlanacak yukarıya bakın. Şu kovalar benim çok işime yarar mı bilmiyorum. Çiçek eker miyim? Çiçek de hiç getirmedim ya. Uf, çalışmaktan var ya. Şimdi Ufuk. Ne dedim ben? Şimdi fasulyenin bunları takıldı. Ufuk yaptı. Diplerini de alıyor bir yandan kazıyor. Bir yandan da otlarını temizliyoruz. Böyle şimdi otları temizleyeceğiz. Hemen ot basıyor. Devamlı temizlemek lazım. Biberlerin içindeki otları ben alırım. Burası hep biber. Çoğu zaten yanmış. Şey yemiş Ufuk onları ya. Böyle geçirmeli yapıyor Ufuk. Herkesin bir yapış şekli var. Bakın. Bu şekilde. Ortadakinin bir tanesini geçirmeli yapabilirdim. Yani bunun üzerini saracak bu salata. Size o şekilde söyleyeyim. O en kısa oranında.
Bunu ayak yapacağız. Pardon. Başka bir Bunu ayak yapacağız.
He? Ufuk. Ufuk. O ayak. Böyle yapalım. Elim vallahi yoruldu bu şekilde döşesi. Vallahi elim gerçekten çok yoruldu ha. Tut tut böyle. Ufuk bağladı bu şekilde. Ben de biraz biberin diplerinin otlarını yoldum. Şu göstereyim. Vallahi biraz yoldum, temizledim ama şurada var. Uzamadığı için fazla gelmiyor ele. Az bir şey.
Hani diyecekler ki biz görmedik ama gerçekten görmüyorsunuz. Çünkü bizi çeken yok. Ufuk. Bak yemin ederim var ya seni geberteceğim ha. Bak.
Dönemiyorum yavrum, dönemiyorum.
Arkana atabilirsin Ufuk. Bak bak bak. Tam dibine atıyor. Vallahi ben bunu ne yapayım ya? Meral anne ben bunu ne yapayım? İşte Meral anneye de güvenme, o yok.
Niye?
He?
Niye?
Şunu da yapıver. Bak şunu da elindeyken bir tane daha var. Niye bağlamadım?
Aşkım kısa.
Bakın şu tarafı temizledim. Bakın temizleme demeyin. Ah, otları da var. Şurayı biraz yaptım ama gelmiyor ele. Ne kadar yaparsın. Yani gelmiyor, dibi kalıyor. Birazcık büyümesi lazım bunların. Büyüse ben alıyorum bunları, böyle geliyor. Bu şekilde alıyorum. Şuradakileri alırız. Patates mi çıkmış? Ne çıkmış onun arasına? Gel şurayı da yapayım diye.
Ne yapayım?
Aşkım onun dibinde yapsaydın ya.
Yaptım mı? O ufak da az az.
Ha. Bakın görüntü şu. Bağlandı. Demirimizi. Sizler şey yaparsınız. Bir şey yapıyorlar ya, ne diyorlar? Ne döşüyorlar? Ona bir şey diyorlar. Boru döşüyor ya Sevil abla gitar.
Sulama mı?
He?
Sulama.
Sulama, yani bir şey döşüyorlar işte. Biz de bu şekilde bağlıyoruz böyle.
Onlara su bedava biz. Bizde para.
Heh. Ufuk. Elindeyken şurayı bitir, şuradakilerini temizle dibimi bir. Mısır yeter be abi, 4-5 tane. Bakın fasulyelerim. İçlerinin otu da alındı mı? Tamamdır. Ben Ufuk'a yardım edeyim otunu almaya. Devam ki. Evet. İçlerinin otunu aldık beraber. Bizi çeken yoktu. Bu şekilde çomakları takıldı. Böyle. Bitti anlayacağınız. Allah'a şükür. Şimdi bu yerdeki odunları bir poşete dolduracağım. Yakarız çayın altına falan. Böyle burası. Buraları süpüreceğim. Şimdi ben sadece bura kaldı. Bahçenin kenarlarına attık. Biberlerin diplerini yaptık. Otlarını temizledik. Elimiz yaptık. Bir temizleyince çok güzel oluyor. Görüyor musunuz? Şu güzelliğine bakın. Harika. Bu da salatalar biliyorsunuz.
Şunlara çiçek ekmek istiyorum. Eğer ekmezsem onları da kaldırıp atacağım. Şuraları da Ufuk tuğla alacak. Babam bir gelsin de şurayı örecek. Vallahi hiç fırsat bulamıyoruz. Aslında var da. Neyse şimdi böyle olsun. Bu şekilde şunlar kalkacak. Kafes işte. Yıkanacak içi. Bakın benim misafirimi gördünüz mü? Bunlar atılacak şimdi. Bunlar Enes'in oyuncakları, orada oynuyor. Bakın. Hanım. Ben bunun adını hanım koydum. Gene mi geldin kızım sen? Evet. Gene mi geldin sen kızım? Ben de alacağım 2 tane. Ana. İğrenç, iğrenç. Ev alma komşu al diye bir laf var ya. Şuraya bakar mısın? Neyse babam gelince halledecek. Böyle ufuk bu süngerleri çek yatağa şeyini atsak. Şurayı da çekeyim.
Ben biraz oynayacağım.
Böyle.
Hayır hayır. Niye? Öyle değil. Öyle oynamayacağız ya.
Bisikletlerimiz nerede? Heh.
Ay şunu, anne orada da.
Heh.
Bir tane topumu aldım.
Alabilirsin hiçbir yere düşürmeden azıcık.
Ama sen ama bunu bırak.
Miraç. Miraç ileride YouTube'da annen izler seni. Miraç. Herkese bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay.
Öyle bir şey değil Miraç.
Bu da Ankaralı. Ankaralı bu.
Dedim.
Karslı ama dedesi Ankara'da olduğu için dedesi de Karslı bunun. Ben Ankaralıyım diyor.
Nasıl öyle?
Böyle. İleride Miraç'ın küçüklüğüne bakarsın. YouTube'da açarsın. Bu şekil. İçleri temizlendi mi çok güzel görünüyor. Takıldı ya böyle bağlandı iplikleri. Bu şekil. Şöyle. Bunları da bir hafta sonra ekeriz artık.
Senin çileklerin ne oldu?
Çileklerim orada. Bir iki tane yedi Enes. Orada.
Ben de dedim çilek şey yapayım o gün pazardan da alayım.
25 TL kilosu kova. Kova da küçücük 100 lira istiyor.
Yok yok öyle değil. Ekmek için
He, ne yapacağız? Zamanı geçti. Şöyle.
30-40 tane dedim. Yok be daha şey ekerler. 30-40 tane alayım dedim. Annemgile yollayayım. Adama dedim uygun bir şey yaparsın dedim.
Tanesi 1 lira. Aşağıda.
3,5 dedi.
Bunun boyası hazırdı. Boyayabilirdim aslında. Boyası hazır. Neyse.
Kaç olmaz.
Baba burası var ya bak sadece burası. Ama belli.
Buradan su çıkıyor. Neden baba? Nedenini bana söyler misin? Bak burası. Yani burası nedir bilmiyorum. Buradan hep su çıkıyor. Bu şekilde su akıyor. Nedenini bilmiyoruz. Böyle söyleyeyim yani. Sadece buradan. Görüntü bu. Bu şekilde. Yani ev... Bak şimdi baba. Garajın orayla arabanın ne alakası var? Bak giriyorum şimdi böyle. Bak. Bak buradan geliyorum bak. Bizim araba buradan geliyor. Bak hiç buradan araba nasıl girsin baba? Ben bile buradan bak girerek. Burası anladın mı baba? Aa burası bak. Aa böyle. Şurası sadece. Yani buraya araba gelemez çünkü garajın şeyi var. Ha, buradan araba hiçbir zaman inmiyor şuradan. Evet, bizler bugün civcivlerimizi çıkımları hala da vallahi kırmış. Bakalım çıkarsa birkaç tane daha çıkar. Ondan sonra zaten iki tane değil mi Ufuk? Biri sarı biri siyah hazır. Öyle işte. Bizde demirlerimiz vardı. Bu şekilde çardağın kenarına yaptık. Boyanacak. Benim de böyle çiçekliklerim vardı. Ben kendim çiçek tohumu ekmiştim. Bakın olmuş. Yerine yerleştirdim. Bunlar verirler. Bunlar mumluklarım. Buraya taktım böyle. Ondan sonra mum yakarız. Bu bile gene benim çiçekliğim burada dursun. Çiçek koyarım. Bu da fil. Ben niye bunu buraya astım? Çünkü nedeni şöyle. Nedenini söyleyeyim. Ben kendimin bu kadarcık. Değil mi Ufuk? Bir arsam olsun. Böyle olsun. Yeter ki bakın gerçekten. Ben ahırı bile küçümsemiyorum. Ahır kadar da olsun veya ahır gibi de olsun hiç fark etmez. Ama benim bu kadarcık bir evim olsun. Evimin de önü böyle olsun. Nurten'in dünyası olsun değil mi? Bu küçücük bir evim olsun. Şöyle de olsa bana yeter. Böyle kapımın önüne çıkarım, ederim. Ne bileyim hayalim bu inşallah Allah nasip ederse. Bu avizemi böyle astım. Şimdi biz burayı bir boyayacağız edeceğiz de bakalım. Dediğim gibi fırsat buldukça bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çiçeklerim orada biraz devamı çıkmak üzere. Diplerini yaptık işte suladık böyle. Of. Şuraya yine çiçeklerim gelecek koyacağım. Bunun dışını boyayacağım. Beyaza boyası hazır. Bu şekil. İnşallah Allah'ın izniyle. Bakın şu kadar yerim olsa yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Onun için o fil şey demekmiş. Biri birine hediye ederse ev olacak demekmiş değil mi Ufuk? Öyle derler.
Ben sana hediye ettim öyle.
Evet, Ufuk onu bana hediye etti. Kaç tane var? 3, 6, 7. Bakalım evim olacak mı? <laughs> Böyle bir, bu kadar ya. Böyle bir şeyim olsun. Küçücük de bir şöyle de bir bahçe yaparım kendime. Ne bileyim. Başka hiçbir bak böyle bir şey istemiyorum. İnanın böyle bir şey istemiyorum. Gerçekten şöyle. Şu kadarcık. Vallahi. 1+1 olsun fark etmez. Bir tane olsun be. Yerden merden yatarız. Ay olur mu ki? Ay çok duygulandım.
Buradaki çiçeklerimi de bu şekilde yaptım. Tabii çok güzel boyayacağım gerçekten. Sonra çiçeklerimi saksılarını hazırladım. Böyle. Bugün biz bunları yaptık. Birazdan arabada karton plastik var. Onları vereceğiz. Ondan sonra yukarıdaki çıkartmadın Ufuk. Böyle bunu neden yaptık onu söyleyelim. Üzümün bunlara da böyle çok güzel bir şekilde saracak. Biz ondan yaptık. Bu da bu şekilde üzüm tekrar devam edecek. Arka taraf zaten dolu. Size göstereyim. Daha çok yağacağım var. Sadece buradan ben bir gördüğünüz koyduğum şeyde bidondaki sadece bakın daha çok var. Çok o tarafa doğru gidiyor böyle. Gerçekten ne olacak bilmiyorum. <clears throat> Evet Ufuk, kapanış yapalım mı canım? Biz bugün hep bahçeyle falan uğraştık birlikte. Bugünkü kapanışımız böyle olsun. Abone olun demeyeceğim, belki olursunuz diye. Ama Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın, bizlere destek çıkın. İnşallah bir hatamız, bir kusurumuz yoktur. Biz sizleri çok seviyoruz. Bizleri yalnız bırakmayın. Ne diyoruz?
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.